Merhabalar, bu videomuzda Tema Vakfı Turan Demiraslan Lisansüstü Burs Programı hakkında sizlere bilgiler vereceğiz. Bu burs, Tema Vakfı'nın bağışçısı Turan Demiraslan'ın maddi desteğe ihtiyacı olan yüksek lisans ve doktora öğrencilerine dokuz ay boyunca eğitim desteği sunduğu bir burstur. Burs miktarı yedi bin T L, son başvuru yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dörttür. Başvuru koşullarına baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, adli ve disiplin suçu işlememiş olmak, üniversitelerin öncelikli olarak orman, ziraat ve çevre bölümleri olmak üzere biyoloji, coğrafya, eğitim, gıda, hukuk bölümlerinden birinde Tema Vakfı amaçlarına ulaşmada katkı sunabilecek bir programda ve belirtilen araştırma konularında yüksek lisans veya doktora öğrenimine devam ediyor olmak, yüksek lisans veya doktora programının tez aşamasına geçmiş olmak, enstitü yazılı onayını başvuru sırasında iletebilmek, üniversitenin söz konusu araştırmanın yapılabilmesi için gerekli donanım, altyapı ve materyalleri sağlaması ve danışmanın yeterli uzmanlığa sahip olması şartlarını sağlamak, burs ödemeleri karşılığında müteselsil kefil göstermek ve Tema Vakfı Turan Demiraslan Burs Programı protokolünü müteselsil kefil ile birlikte imzalamak, araştırma konusunun üniversite enstitü tarafından onaylandığını gösterir belgeyi onaylandığı tarih ile ilk dört ay sonunda ara raporunu akademik danışmanın imzası ile ve araştırmanın tamamlanmasının sonunda bir ay içerisinde en geç son burs ödemesinden bir ay içerisinde sonuç raporunu Türkçe dilinde ve Tema Vakfı tarafından iletilecek formata uygun olarak Tema Vakfı'na iletmek, yüksek lisans için otuz, doktora için otuz beş yaşını geçmemek, aynı aileden Turan Demiraslan burs programından burs alan başka birinin olmaması, eğitim ve araştırma ihtiyaçlarının karşılanması açısından maddi desteğe ihtiyacı bulunmak, Tema Vakfı gönüllüsü olmak ve faaliyetlerine katılmak, Tema Vakfı tarafından belirlenecek yılda iki kez yapılacak bursiyer buluşmalarına katılmayı kabul etmek başvuru şartları olarak karşımıza çıkmakta. Araştırma konuları açısından bakıldığında orman ve kırsal kalkınma alanında toprak erozyonu, arazi bozulumu, çölleşme ile mücadele, sürdürülebilir tarım uygulamaları, toprak ekolojisi, sürdürülebilir arazi ve toprak yönetiminin ekonomik ve sosyal etkileri üzerine araştırmalar, kırsal kalkınma ekonomisi ve sosyolojisi, orman yangınları ile mücadele ve yangın ekolojisi, agroekolojik tarım, biyolojik mücadele çalışmaları, hassas tarım uygulamaları, yetiştirme ve sulama teknolojileri, arazi tahribatının önlenmesi, arazi ıslahı ve sürdürülebilir yönetim planlarının gerçekleştirilmesi, mera alanlarının ekolojisi, ıslahı ve yönetimi, sürdürülebilir gıda üretimi ve gıda teknolojileri, Türkiye'deki doğal yaşlı orman ekosistemlerinin fitososyolojik yönden araştırılması, doğal ormanlar ve korunan alan yönetimi, biyolojik çeşitlilik çalışmaları, sürdürülebilir toprak ve arazi yönetimi, planlama, modelleme ve politika, su havzalarının yönetimi, arazi kullanımlarının sucul ekosistemlere etkisi, toprak ve arazi yönetimi, orman, mera ve su hukuku, kırsal da sosyolojik araştırmalar. Çevre politikaları alanında ise enerji demokrasisi, toplumsal karar alma mekanizmalarında üstün kamu yararı analizi ve üstün ekosistem yararı analizi, yenilenebilir enerjinin çevresel etkileri, iklim değişikliği ve gıda güvencesi, tarım sistemleri ve çevre ilişkileri, gıda güvencesi ve iklim değişikliği odaklı analizi değerlendirilmesi, mevcut işletmedeki sanayi tesislerinin çevresel etkilerinin belirlenmesi, döngüsel ekonominin iklim değişikliği ile mücadeledeki etkileri, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının iklim politikasına etkileri olarak karşımıza çıkmakta. Çevre ve doğa eğitimi alanında ise ekoloji temelli doğa eğitimi, sürdürülebilir yaşam, ekolojik okuryazarlık ve okul programları alanlarında eğitim programı ve materyal geliştirilmesi, incelenmesi, eğitim teknolojisi araçlarının ve farklı eğitim yöntem ve tekniklerinin doğa eğitiminde kullanımının araştırılması ve etkilerinin ölçülmesi, çevre eğitimi etki değerlendirmesi için ölçek geliştirilmesi, iklim değişikliği eğitimi konularını görmekteyiz. Başvuru tarihi ve gerekli belgeler açısından Tema Vakfı Turan Demiraslan Lisansüstü Burs Programı başvuru formu ilgili linkten indirilebilmekte. Ee, tabii ki burada diğer özgeçmiş veya diğer belgelerde e, Tema Vakfı'nın sitesinden temin edilebilmektedir. Ee, başvuru belgeleriyle teknik değerlendirmeye geçen adaylar mülakat aşamasına gelmeden önce aşağıdaki belgeleri iletirler denmektedir. Bu belgeler bakıldığında tez danışmanından alınacak ve tez konusu önerisi formunda belirtilen çalışma takvimi ve diğer ayrıntıları onaylayan bir referans mektubu, adli sicil kaydı dökümü E-Devlet'ten alınabilir. Nüfus cüzdanı ve yeni kimlik kartının arkalı ve önlü fotokopisi, bir adet vesikalık fotoğrafı son altı ayda çekilmiş olmalıdır. Gelir durumunu gösterir belge. Bu belgelerin yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar sadece e-posta yoluyla burs et tema org nokta tr adresine gönderilmesi gerekmektedir.